Tarihsel T V'den herkese merhaba. Ben Sefa Yapıcıoğlu. Ali Cengiz oyunu deyince sanki Ali ve Cengiz adında iki kişinin e, meydana getirdiği çeşitli entrikalar anlaşılıyor. Aslında böyle bir şey yok. E, sonrasında tabii ki bu isimlere uydurulmuş farklı öyküler de var. Örneğin tek başına bir kişi olan Ali Cengiz isminde bir sihirbazın çırağıyla yaşadığı tuzaklarla dolu öyküleri anlatan bir silsile de var. Bununla da bir ilgisi yok. Bu da sonradan uydurulmuştur. Aslında Ali değil de Al, yani şapkalı Al. Şapkalı aile yazılan al tire i diyelim biz ona, yani Arapça bir tamlama. Al tek başına aile, hanedan, sülale manasına geliyor. Ali Cengiz dediğimiz Cengiz de aslında Cengiz Han'dan, Cengiz'in neslinden bahsediyor. Aynısını biz Osmanlı'da da görüyoruz. Osmanoğullarına, Osmanlı hanedanına, Osmanlı ailesine ne deniyor? Ali Osman deniyor değil mi? Biz bu şekilde zikrettiğimiz gibi Osmanoğulları da zamanında kendilerini zaten Ali Osman olarak takdim etmişlerdir. Dediğim gibi Arapça kökenli bir tamlamadır. Al sözcüğü hanedan, sülale, aile manasına gelir. Hatta İbn Battuta seyahatnamesinde bu Ali Cengiz oyunu ile ilgili daha spesifik bir bilgi verir. Söylediğine göre Cengiz yasasında özellikle Cengiz'in neslinden gelmeyenlerin han ünvanını kullanamayacağı, dolayısıyla doğrudan tahtta e, söz hakkı, hak sahipliği bulunamayacağı açısından bir madde getirilmiştir ve bu da bu yasalar içerisinde bir Ali Cengiz oyunu olarak, Ali Cengiz oyunu olarak nitelendirilmiştir. E, tabii baktığınızda Cengiz Han biraz kurnaz bir adam, bilge bir adam ama tehlikeli. Her türlü e, taktiği mutlaka düşmanına karşı uygular. Her türlü kurnazlığı güder. Biraz tehlikeli ve oyunlarıyla ünlü, tuzaklarıyla ünlü bir isim olduğu için sonrasında Moğol orduları, Moğol komutanları, sonrasında kendisinden sonra gelenler de bu taktiği devam ettirdiği için Cengiz'e yakıştırma olarak kalmıştır ve Moğollarla ilgili de bu süre gelmiştir. Dolayısıyla Ali Cengiz deyince aslında Cengiz'in, Cengiz Han'ın ve neslinin türlü oyunları ve tuzakları akla gelmektedir. Bu gelmelidir. Ee, bir ek de yapalım. iki bin dokuz yılında e, yayına başlayan, iki bin on bir yılına kadar iki sezon süren meşhur Türk dizisi Ezel. Evet, orada da gerçekten de e, Ezel'in rakipleri Ömerkenki, önceki halinde yani ismi Ömerkenki arkadaşları Kerpeten Ali ve Cengiz de gerçekten de bu karakterler buradaki bu kelime oyununa, bu oyuna, bu tuzağa bir atıf olarak bu karakterlerin ismi verilmiştir. Tarihçilerin platformu, tarih severlerin kanalı Tarihsel T V'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, içeriklerimizi takip etmeyi, bir sonraki için tekrar takipte kalmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.